Merhaba değerli dostlarım. Ee, Srebrenitsa yakınına geldik şimdi. Ee, Srebrenitsa'ya girmeden önce hemen e, orada şehitlik olduğunu öğrendik. Şehitliğin daha doğrusu girmeden önce olduğunu öğrendik. Oraya geldik. İşte şimdi bir köyün içinden geçiyoruz. Özellikle buradan çekmeye başladım çünkü bin dokuz yüz doksan beş, doksan iki doksan beş arası ama özellikle doksan beş yılında bakın kim bilir burada neler oldu. Ee, dün dedim ya sevgili hocamıza, bizi affedin, yetişemedik. Gerçekten yetişemedik. Çünkü o gün Türkiye'de, Türkiye'nin kendi içindeki şehitlere, faili meçhullere yetişemeyen rezil bir hükümet vardı. D Y P S H P hükümeti vardı. Türkiye'nin kendi içinde günde on üç kişi şehit oluyor ya da faili meçhul oluyordu. Bunların faillerini bulamayan, yakalamayan, bileyeme-, bilemeyen bir hükümet vardı o yıllarda Türkiye'de. Maalesef münferiden, e, bizim o gün için abilerimiz, büyüklerimiz, e, buralara koştu ama hükümet hiçbir şey yapmadı. Bütün dünya gibi seyretti maalesef. Bütün dünya gibi seyretti burayı. Burada binlerce insan katledildi, soykırıma uğratıldı. Değerli dostlarım, bunu hatırlamak lazım. Bu acıyı sürekli yaşamak lazım, unutmamak lazım. Ve tabii bu acıyı yaşatanları, bu işleri yapanları da unutmamak lazım. Değerli dostlarım, bunları unutmamak lazım. Bunları unutmamak lazım. Burada bir kilise var. Yani kutsala saygımız hep var. Ama yani hakikaten şu kiliseyi şuradan böyle yıkasım geldi şimdi. Bir de utanmamış buraya bir tane kilise dikmemişler. Ya da kiliseyi yenilemiş, restore etmişler. Her neyse. Ne haltsa. Hop. Maalesef. Bakın buralarda, bu tepeler, buralarda kim bilir kimlerin canına kıydılar. Kimlere tacizde, tecavüzde bulundular. Kimlere işkenceler ettiler. İşte yıllarca bir isim gibi duyduğumuzda işte Temmuz ayında anarken e, belki de çok ne olduğunu anlayamadığımız, yaşayamadığımız bir konu. Bakın tekrar ediyorum değerli dostlar, altını çiziyorum. Burada binlerce masum insan, çocuk, kadın, bebek, yaşlı, binlerce masum insan Bazı zavallılar, bazı idiotlar e, kendinden olmayanla yaşayamadığı için dünyada böyle bir şey varmış gibi, olabilirmiş gibi, yani herkes kendileriyle aynı düşüncede olabilirmiş gibi, böyle bir şey gerçekleşebilirmiş gibi, düşünme özürlü, zeka özürlü, idiot, vicdan özürlü bazı adamlar burada binlerce çocuğu, yaşlıyı, kadını, bebeği katlettiler. Soykırıma uğrattılar değerli dostlarım. Bu zavallıların başında bir de Radovan Karadzic diye bir zavallı vardı. Bir onursuz, bir rezil, bir zavallı, bir idiot e, vardı. Bu idiot buralarda bir yerde bir beş yıldızlı otelde oturuyor, çevresi korunuyor. Oradan emirleri veriyordu bu idiot. Şimdi de inşallah bir beş yıldızlı otelde oturmuyordur. Bakın işte kabirler, geldik oraya değerli dostlarım. Şimdi de inşallah bu onursuz, rezil adam İnşallah İngiltere'ye bir hapishaneye e, e, gönderildiği yirmi, iki bin yirmi bir Mayıs'ta söylendi. E, ben bu konuyu özellikle gündeme getiriyorum. Biliyorsunuz gündeme getirdiğimiz konular e, basında, medyada ve devletimizin e, organlarında da gündeme geliyor. O yüzden gündeme getiriyorum. Şimdi birazdan bu kabirlerin yerlerini de dolaşacağız değerli dostlarım. Bakın burada binlerce kabir var burada. Buraları dolaşacağız. Ee, yani konuşamıyorum bile. Allah Radovan Karadzic sana, Mladic miydi? Slobodan Mladic miydi o herifin adı? O ordu komutanı. Sana ve sizin yönlendirdiğiniz ve vicdanı olmadan kurşun sıkan. Aynı neye benziyor biliyor musunuz? on beş Temmuz'da benim on sekiz ay giydiğim üniformanın içinden bana sıkanlara benziyor. Şimdi onlara da çocuk onlar canım diyen bir onursuz grubu daha vardı hatırlıyorsunuz Türkiye'de. Ondan sonra bakın burada da çocuktu onlar. on sekiz yirmi yaşındaki Sırplar, belki on altı yaşındaki Sırp çocuklar e, burada binlerce insanı katletti. on beş Temmuz'da da öyle mi olaydı? E, on beş Temmuz'da bu millet yetişemeydi, şeyseydi, bu devlet yeterince gücünü e, oluşturmuş olmasaydı aynı şeyler olacaktı belki de. Ama birileri evlerinde, sıcak evlerinde oturan bir takım zeka özürlüler o gün dediler ki onlar çocuk. O zavallılar akıllarına gelmez. Savaşta on sekiz, yirmi, yirmi iki yaşın üstünde adam mı olur zaten? Asker dediğin o yaşta olur zaten.
Ratko Mladiç.
Değil mi? Ratko Mladic. Evet. Ratko Mladic ve e, Radovan Karadzic. E, tekrar tekrar isimlerini gündeme getiriyorum. Radovan Karadzic ismi şu videoda böyle e, gündeme girsin ki devletimiz muhtemel bunu sorgulayacak, medya bunu sorgulayacak. Bu adam nerededir? Bu adam hakikaten İngiltere'de bir hapishaneye gönderilmiş midir? O hapishanede nasıl yaşıyordur bu adam? Gerçi Allah onun cezasını gerektiği şekilde vermiştir, verecektir. Bunu biz biliyoruz. Burada o kurşunları sıkan zavallı idiotların da cezasını verecektir. on sekiz yaşında olursun, yirmi yaşında olursun. Adamın vicdanı olur be, vicdanı.
Allah insana kalp vermiş. Ee, sizi hayvan diye mi yaratmış Allah ki siz on sekiz yirmi yaşında kurşun sıkınca e çocuktuk. E ne güzel. Ne güzelmiş dünya. He? Ne güzelmiş dünya. Orada Radovan Karadzic denen onursuz, o kadar onursuz ki bir şey yaptın ya. Hani bir şey yaptın sen kendine göre. Haklısın ya sen kendine göre. Çıkacaksın diyeceksin ki adam olacaksın. Ben yaptım, ben diyeceksin. Fare gibi kaçmayacaksın Radovan Karadzic. Fare gibi kaçtı o onursuz. Hatırlıyorsunuz değil mi? doksan altı doksan beşten iki bin sekize kadar fare gibi kaçtı. Fare. Adını değiştirdi onursuz. Düşünebiliyor musunuz? Adını değiştirdi. İsmini değiştiren bir adam nedir? İsmini o şekilde değiştiren bir adam kişiliksizdir, isimsizdir, karaktersizdir. Değerli dostlarım. İşte bu adam e, kaçtı, sonra yakalandı. Şimdi nerede kim bilir, bunu sorgulayacağız ama. Ben bunun arkasını bırakmayacağım. Ee, İnşallah e, bunu sorgulayacağız. Bu adam inşallah ömrü boyunca o cezaevlerinde çürüyecek ve Allah onu, Allah onu öyle bir alacak ki ben inanıyorum buna. Ee, ve aldıktan sonra orada öyle bir yakacak ki o böyle sonsuza kadar bağıracak orada. Sonsuza kadar bağıracak ama geri dönüş yok. İmtihan bir kere.